Kar mesafesi gördüğünüz gibi.
Evet, manzaranız nereye bakıyor?
Evet, manzaramız buraya. Nerede yapalım?
Harika çıkıyor abi.
Devre mülk gibi mi?
Çay işimiz tamam.
Ay ne kadar büyükmüş burası. Anam! Anne! Çık hadi oradan.
Neresi sana daha açık alan? Orman Köşkleri İşletme Müdürüyüm.
Efendim yoğun bir kar var galiba bu yıl.
Evet, bu sene güzel kar yağışı oldu. Yaklaşık şu anda 2 metreye yaklaşan bir kar kalınlığı mevcut. Tabii bu da sezonun uzamasına faydası oldu.
Zorlukları da var galiba bu yoğun kar.
Tabii ister istemez personel açısından bu karla mücadele tabii bizi yoruyor ama zevkli bir mücadele diyebilirim bunun için.
Ne kadar efendim şu an kar kalınlığı?
Şimdi 2 metreye yaklaşık 2 metreye yaklaştı kar mesafesi, kar kalınlığı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Mart ayında yağması da bizim için aslında bir avantaj. Çünkü sezonun uzamasını sağladı bu kar. Tabii Mart ayında bu kar yoğunluğu uzun süredir yok. Yani yaklaşık bir 6-7 senedir Mart ayında bu kadar bir kar yağmamıştı.
Evlerin camları da kapanmış galiba.
Evet, kar yoğunluğundan dolayı dediğim gibi yani 2 metreye yaklaştı. Yani bu sene özellikle çok güzel bir kar yağışı oldu. Kar kalınlığın, kar mesafesinin 2 metreye yaklaşmasından dolayı evlerin camları dahi kapanmış vaziyette.
Evet.
Zorlu ama güzel bir mücadele veriyoruz.
Gelen misafirlerin hoşuna gidiyor mu yoğun kar?
Tabii ki yani insanlar aslında buraya bunun için geliyorlar. Yani bu güzelliği, bu ortamı, bu masalsı ortamı yaşamak için geliyorlar. Çünkü hani şehir merkezinde ister istemez bu ortamı bulamayacakları için istedikleri ortam aslında bu. Tabii burada 47 adet orman köşkümüz var. Ahşap bungalov evler. Eşyalı, kombi doğalgaz ısıtmalı. 3 tipte evimiz var. 4 kişilik, 6 kişilik ve 8 kişilik olmak üzere. Bu evlerin içi eşyalı. Dediğim gibi kombi doğalgaz ısıtmalı. İnsanlar isterse evlerinin içinde kendileri yemeklerini yapabilirler. Ya da restorantımız var 200 kişi kapasiteli. Oradan da kendileri yararlanabilir.
Tabii.
Zor oluyor mu?
Ya zorlukları var tabii ama yani müşterilerimizin kolay ulaşımı açısından elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Kar kalınlığı ne kadar?
Yani hiç dokunulmayan yerleri de biliyoruz. İnsanların gezmediği yerler 2-2,5 metreye kadar çıktığı oluyor yani.
Hı hı. Yani zorluk, yürümekte zorluk çektiğiniz oluyor mu?
Tabii. Çok zor.